Şimdi ne olacak? Şimdi ne olacak peki? Ee, şimdi ne olacak? Şimdi ne olacak podcast'te hoş geldiniz. Herkese merhaba. Şimdi ne olacak podcast'te hoş geldiniz. Ben Saliha. Geçen aylarda bir seriye başladığımızı duyurmuştum. Nöropsikoloji öğrencisi Şule ile birlikte. Bugün Şule ile yine bilişsel süreçler üzerine bir konuşma sağlayacağız. Bugünün konusu kolektif travma ve kolektif bellek. Bu konuya neden ihtiyaç duyduğumuzu belki şöyle birazcık anlatmak ister. Hem de biraz merhaba der.
Merhaba Saliha. E, bu konuları seçme nedenimiz aslında e, herkesin tahmin edeceği gibi depremler. Hem biraz daha bu süreçleri anlamlandırmam hem de ben içimizi dökme olarak da görüyorum. Bu sebeple aslında ikimizin de ayrı ayrı ilgi duyduğu konuları böyle birlikte konuşalım, bir potada eritelim dedik.
Evet. Peki, kolektif bellek nedir? Şöyle biraz bize bahseder misin?
Kısaca ben kolektif bilince girebilirim öncesinde. Bir toplumu bir arada tutan nedir sorusunun aslında cevabı Durkheim'a göre de ortak inanç, değerler, normlar. Aslında bu biraz toplumun da neyi iyi, neyi kötü gördüğü, neyi doğru, neyi yanlış gördüğü, uygunsuz olarak gördüğü olarak tanımlanabilir. Yani kolektif bilincin çıktısı tüm bu saydıklarım. Ve biz bugün biraz daha dediğim gibi ortak yaralarımızdan bahsedeceğimiz için de E, kolektif belleğe girebiliriz. Kolektif belleğin tanımı da bireysel anıların ve bilgilerin paylaşılan bir özeti. Burada e, makalelere bakarken bir tanım gördüm, çok hoşuma gitti. Grubun belleği değil, grup içindeki bellek diye tanımlamışlar. Zaten birazdan anlattıklarımla sizin de e, zihninizde daha net şekillenecek bence. E, şöyle açıklayabilirim biraz daha. Kimliğimizin bir parçası olan, içinde bulunduğumuz herhangi bir grupla veya toplulukla paylaştığımız ortak geçmiş denebilir. Geçmiş hem kişisel deneyimlerin hem de sosyal ve toplumsal olayların bir bütünü. Mesela doğal afetler, siyasi ya da sportif olaylar hem kişisel geçmişimiz sayılıyor hem de toplumun ortak geçmişi. Tabii bunları da direkt olarak deneyimlemek zorunda değiliz. Özellikle toplumsal belleğimize işlemiş olayları biz medya yoluyla da ya da sosyal etkileşim yoluyla da maruz kalmış olabiliriz. Ama toplumsal belleğimize daha sağlam bir şekilde yer edinmiş olaylar genellikle bizim kendimizi kendimizle bağlaştır, bağdaştırdığımız, e, sosyal kimliğimizi inşa ettiğimiz grupla bağlantılı olaylar çok. Bence burada daha tarih disiplininden ayırmak önemli, toplumsal belleği anlamak için en azından. Tarih disiplininde toplumsal kimliğin inşası ve tutarlılıkla ilgili herhangi bir kaygı yok. Ama toplumsal bellekte böyle bir kaygı var. Aslında ilk bölümde bahsettiğim şeyle de çok bağlantılı. Biz kendimize bir benlik oluşturuyoruz ve bununla bağlantılı şeyleri, yani oluşturmak istediğimiz aslında o benlik öyküsündeki e, öyküsüyle bağlantılı şeyleri hatırladığımız gibi toplumsal bellekte de bir bütünlük oluşturacak, bir tutarlılık olacak şekilde hatırlıyoruz. Ve burada şey de önemli, belirsizliğe toleransı yok toplumsal belleğin. Hatta belirsiz olmaması için kestirme yollara başvurabiliyoruz. Bunu başka podcastlerde değinebiliriz bence. Bilişsel kestirmeler, çarpıtmalar, safsatalar falan.
Hı. Pandemi, pandemi sanki buna da bir de güzel bir örnek belirsiz süreci değil mi?
Evet, kesinlikle. Geçmişi dediğim gibi grubun amacı ve kimliğine uygun olarak şekillendirebiliyoruz. Bu yapılandırma süreci hem bazı şeyleri daha fazla hatırlamayı beraberinde getiriyor hem de bazı şeyleri görmezden gelmeyi de içeriyor. Mesela Irak Savaşı'nın nedeni olarak Irak'ta kitle imha silahlarının bulunması gösterilmiş. Sonra bu neden yalanlanmış ama Amerikalı bireyler yalanlanmasına rağmen nedene inanma eğilimi yüksek çıkmış. Aslında bunu yalan söylemek için yapmıyorlar ama kendileriyle tanımladıkları grubun belki bir savaş için bir gerekçesi olduğuna inanmak istiyorlar. Sanırım Almanyalı ve Avustralyalı katılımcılarla karşılaştırılıyordu. Bu nedene inanma eğilimleri ya da o belgeleri aslında görmezden gelme eğilimleri daha yüksek. Çünkü bu örnek üzerinden söylemeyeyim, daha genel bir yerden. Kendimizi tanımladığımız grubun istilacı işte veya sömürgeciyi veya herhangi olumsuz bir şeyle bağdaştırmak istemiyoruz. Ya da gerekçe buluyoruz kendimizce. E, toplumsal bellek çalışmalarının çıkış noktası da e, uyumluluk ve yanlış bilgi paradigması gibi yöntemler. Burada eşin deneyi belki hatırlıyorsundur psikoloji lisans bilgilerimizden.
Hı hı.
E, bu gibi aslında paradigmalardan yola çıkılıyor. Burada da sosyal bulaşma paradigması kullanılıyor. Sosyal bulaşma paradigması da yanlış bilgi paradigmasının biraz daha sosyal etkileşim ortamında denenmesi. Yani bir kaynaktan çıkan bilginin sosyal ortamda nasıl yayıldığı ve belleği nasıl etkilediği araştırılıyor.
Hı hı.
Mesela bir tane bunu örnek olarak işte deneyin başında tüm katılımcılara bir uyaran veriliyor. İşte kelime listesi olabilir ve bunlardan bazıları grup içinde hatırlanıyor. E, bu katılımcılardan bazıları deneyi tasarlayanlarla işbirlikçi. Onlar bilerek hatalı kelimeler hatırlıyorlar ve gerçekten katılımcı olan kişiler tek başına hatırlan, hatırladıklarında bu hatalı kelimeleri de hatırlıyorlar. E, bu tip araştırmalar sonradan zaten toplumsal bellekte de yapılıyor ve e, işin garip kısmı katılımcılara grupta bazı kişilerin işte uyaranları hatalı olarak hatırlayacağı söylense de sosyal bulaşma yine de görülüyor. Özellikle bence burada garip olan bir şey <laughs> daha var. Aktarılan bilgi e, kişinin var olan zihinsel şemasıyla uyumluysa sosyal bulaşma ihtimali daha yüksek oluyor. İşte burada bilgiyi kodlama süresi kısaysa daha e, yüksek oluyor.
Hı hı.
Ve bilgiyi e, aktaran kişi konunun uzmanı olarak adlediliyorsa. Mesela yine pandemiden örnek verilebilir.
Evet.
Televizyona çıkan bazı hani uzman olarak addedilmiş kişilerin aktardığı bilgiler e, doğru olarak görülebiliyor. Yani burada sosyal bulaşma ihtimali daha yüksek ve dinleyen kişiyle aktaran kişi arkadaşsa, yani dinlediğiniz şey bir arkadaşınızdan veya tanıdığınızdansa yine sosyal bulaşma daha fazla oluyor.
Hı hı.
Yine böyle garip bir bulgu var bence burada. Özellikle işte aynı gruptan kişilerseniz, mesela ikiniz de aynı üniversitenin öğrencisiyseniz yine e, burada da daha yüksek oluyor. Ortaklaşa kolaylaştırma ve ortaklaşa ketleme diye iki terim de var. Burada bence bunlardan da bahsedebiliriz. Biz bir grupta bir toplumsal belleğimizle ilgili herhangi bir olaydan bahsediyoruz mesela. O grupta konuşulanlar bizim için bellek ipucu oluyor ve biz aslında normalde hatırlamayacağımız, tek başımıza hatırlamayacağımız şeyleri de hatırlayabiliyoruz. Ama bazen de tam tersi olabiliyor, sosyal ketleme denen. Burada yine başka bir kavramdan bahsedeceğim. Aslında bence bunların hepsi ayrı bir podcast konusu olur ama sosyal...
<laughs> Bir parmak bal çalıyoruz dinleyicilerimizin ağzına, öyle, e, <laughs> öyle diyebiliriz.
Evet. Sosyal kaytarma gibi de olabiliyor. Mesela hani zaten birileri benim yerime şu an hatırlıyor gibi ya da o, o an hatırlayanların olayları işte belleğine çağırma yöntemleri bazı kişiler için çok farklı olduğu için o an ketleme olabiliyor, yani hatırlayamayabiliyor.
Hı hı.
Normalde hatırlayacağı şeyi grup içinde hatırlayamayabiliyor. Bir de medyanın çok büyük bir rolü var. Tabii ki.
Hı hı.
Yani yadsınamaz.
Evet.
Burada mesela yine bir araştırmadan bahsedeceğim. on bir Eylül saldırısında o dönemin A B D Başkanı Bush'un nerede olduğu insanlar tarafından genellikle hatırlanmıyor ve kaynaklarda da genellikle yer almıyor. Aslında bu da medyanın anılarımızı nasıl şekillendirildiğiyle ilişkili. Bence yine hakikat sonrası dönemde kolektif bellekle ilgili bir şeyler çalışılabilir. Çünkü artık sosyal medyada işte kandırmaca ya da çarpıtma içeren haberler yayılıyor ve sonrasında bir itibar kaybı da olmuyor. Yani insanların eski oranla böyle kaygıları da yok ve bu da bizim toplumsal belleğimizi ister istemez etkiliyor.
Evet. Çok kısa burada şeye girmek istiyorum, e, şöyle. Bu şu anda da biraz gündemde olan bir konu. Özellikle şimdi yapay zeka çok insan gibi davrandığı için şu anda hangisi doğru, hangisi gerçek bilgi, hangisini işte bir yapay zeka üretti, hangisini insan üretti. Bunu böyle ayırt etmenin çok zor olacağından dolayı insanlar kaygı duyuyor ve sanırım Elon Musk geçenlerde bir kurulun toplanmasını ve böyle bu bilgilerin e, geliştirilmesiyle ilgili bir yapay zeka laboratuvarının kurulmasıyla ilgili çalışmaların genişletilmesiyle ilgili bir konuya ele aldı. Çünkü senin söylediğin gibi bellek belki oluşturulabilir, dönüştürülebilir bir şey ve hani yapay zekayla bizim hatırladıklarımız ya da işte düşündüklerimizin nasıl manipüle edildiğini hayal ettiğin zaman bile insanın bence bir tüyleri ürperiyor.
Hı hı. Evet. Bence yapay zeka ile insanı da çok ayırmamak gerekiyor. Çünkü o da zaten bir insan ürünü şu an.
Evet.
Beni de ürpertiyor açıkçası. Yani benim taşına <laughs> medyanın belleğimizle oynama gücü bile zaten çok ürpertiyor dediğin gibi. Buradan şuna geçebilirim. Otobiyografik bellek ve e, toplumsal bellek arasındaki benzerliklerden çok bahsedilmiş çalışmalarda. E, bazı kavramlar var otobiyografik bellekle ilgili. Yani bunlar birçok çalışmadan elde edinilmiş çok tutarlı e, bulgular aslında. Birincisi yakınlık etkisi. kırk yaş üstü bireylerde son birkaç yılı hatırlamaya, hatırlama eğilimi daha yüksek oluyor. İkincisi çocukluk amnezisi. Üç buçuk yaş öncesinde çok az sayıda anımız var olsa da. Ee, üçüncüsü de anımsama tümseyi. on ve otuz yaş arasında çok fazla anı getiriyoruz bu yaş aralığından. yirmi otuz olarak da e, bakılan çalışmalar var. Ve bu zaten toplumsal bellekte de en çok çalışılan e, kavramlardan biri. Birazdan bununla ilgili araştırmalara değineceğim için bu kavramları açıkladım aslında. Bu anımsama tümseyiyle ilgili çok fazla açıklama da var. Mesela biz işte bu yirmi otuz yaşlarımızda bizden, bizden aslında beklenen şemaya uygun şekilde işte mezun oluyoruz, evleniyoruz veya işte ilk işimize giriyoruz. Bu gibi şeyler biraz daha bunları unutulmaz kılıyor gibi bir kuram var. İşte e, bu yaşlar bizim kimliğimizin, sosyal ve bireysel kimliğimizin oluştuğu yaşlar. Bu yüzden buradan en çok anıyı getiriyoruz gibi açıklamalar da var. Toplumsal bellekte de kişisel anılarda olduğu kadar olmasa da, yani o kadar tutarlı olmasa da benzer bir örüntü var. Bunlar genelde anket yöntemiyle edinilen bulgular. Buradaki açıklamada kuşak etkisi. Şöyle söyleniyor: anı tümseyinin ortaya çıktığı dönem kişinin içinde bulunduğu kuşağı ve toplu, toplumu ve topluluğu aslında ilk anladığı, anlamaya başladığı dönem. Dolayısıyla da ileride bu yaşlardaki, yani az önce bahsettiğim on ile otuz yaş aralığındaki toplumsal anıları hatırlama ihtimalimiz de daha yüksek olabiliyor. Ama öte yandan da e, anı tümseyin toplumsal olaylar için gözlemlenmemiş çalışmalar da var. Genellikle şöyle yapılmış, en önemli olaylar sorulmuş ve bu önemli olaylarda anımsama tümseyi, reminiscence bump, eğer araştırmak isteyenler olursa kelimenin aslı, en önemli olaylar soruluyor ve bunlarda anımsama tümseyi oluşmuş mu ona bakılıyor. Mesela bir çalışmada en önemli on iki ay sorulmuş. Bunlardan İkinci Dünya Savaşı, Kennedy suikastı ve Vietnam Savaşı için anı tümseyi oluşmuş. Geri kalan anılar için, en önemli olaylar için oluşmamış.
Hı hı.
Ee, mesela Nazi olayları Almanya'da bir anı tümseyi oluşturmamış ama İsrail'de oluşturmuş. Özellikle yakını ve kendisi doğrudan etkilenen kişiler için. Yine A B D'de Sivil Haklar Hareketi siyahilerde anı tümseyi oluşturmuş. Türkiye'deki e, araştırmaya geçeyim buradan. Türkiye'de Tekcan ve arkadaşları tarafından iki bin on üçte sanırım verisi toplanmış. on sekiz ve seksen üç yaş arasında bin iki yüz beş katılımcıdan veri toplanılmış ve e, bin dokuz yüz kırklardan itibaren dönemi kapsayan son yetmiş yıldaki en önemli, en sevindirici, en ümit verici, en gurur verici ve en korkutucu toplumsal olaylar istenmiş.
Burada kişisel olarak zaten anımsama tümseyi çıkmış. Yani kişiler en önemli anıları sonu-, sorulduğunda yirmi ile yirmi dokuz yaş aralığındaki, e, anıları söylemiş. kırklı yaşlardan itibaren. E, toplumsal olaylarda en önemli toplumsal olaylar sorulduğunda kırk yaş üzerinde bir anımsama tümseyi ortaya çıkmamış. Türkiye'de kırk yaş üzeri katılımcılar tarafından en sık belirtilen on önemli olay depremler ve askeri darbeler olmuş maalesef. Türkiye'de en önemli toplumsal olay olarak da on iki Eylül askeri darbesi bin dokuz yüz seksen ihtilali olarak da geçiyor.
Hı hı.
Bunu hatırlamışlar ve bunu hatırlayan katılımcıların yüzde yetmişi bu olay olduğunda on ile otuz yaş aralığındaymış. Marmara depremini hatırlayan katılımcılar da, bu da ikinci en sık belirtilen olay, yüzde yetmiş ikisi bu olay olduğunda, yani Marmara depremi olduğunda yirmi yirmi dokuz veya otuz otuz dokuz yaş aralığındalarmış. Yani bu iki olay için, on iki Eylül askeri darbesi ve Marmara depremi için yine anımsama tümseyi görülmüş. Ama kalan sekiz olay için görülmemiş. Onlar daha çok, e, yakın tarihte olan olaylarmış.
Hı hı.
İşte gezi olayları, barış süreci gibi olaylar. Yani sağlam yer edinmiş olaylar anı tümseyi oluşturuyor. Muhtemelen, e, altı Şubat depremleri de oluşturacak. Çünkü zaten bu anımsama tümseyini oluşturan en önemli nedenlerden biri bizim gündelik yaşam örüntümüzü etkilemesi. Hem fiziksel hem duy-, e, psikolojik olarak. Ve bu da zaten çok büyük ölçekli bir deprem olduğu için hepimizi psikolojik olarak etkiledi. Bir, ülkenin birçok kısmını da fiziksel olarak da etkiledi. on bir Eylül saldırısı ile ilgili de Türkiye'de yapılmış bir çalışma var. Burada da şöyle ilginç bir bulgu var. Üçüncü günden altıncı aya kadar detaylar önemli ölçüde unutuluyor. Altıncı aydan on ikinci aya kadar daha sabit bir seyir görüyoruz. Ama kişilerin belleğinde ki güvende on yıl sonra bile <laughs> bir düşüş yok. Yani detaylar unutuluyor. Bu başka bir çalışmadan on yıl sonra. Bellek yanılsamaları devam etse bile katılımcılar belleklerine yüksek düzeyde güveniyor. Şimdi ben, e, aslında senden biraz da kolektif travma kısmını dinlemek istiyorum. Çünkü biliyorum ilgin var. Benim de çok ilgim var bu arada. Lisans döneminde çok severek takip ettiğim bir dersti. Senin ayrıyeten eğitim aldığını da biliyorum. O konuya da biraz girersek bence çok güzel olur.
Tabii. Ben zaten zaman zaman podcastlerimde böyle minik minik deneyim paylaşımları yapıyorum.
Evet, evet.
Ama kısaca belki travmadan bahsedip sonra kolektif travmaya geçebilirim. E, travma dediğimiz olay bir kişinin bir tehlikede ya da zararlı bir durum karşısında kendini koruyamadığında ya da kontrol edemediği durumlarda deneyimlemesi sonucu ortaya çıkıyor ve bir stres tepkisi aslında. Bu durumlar böyle kişinin e, güvenliği ve yaşam kalitesini tehdit eden olaylar olabiliyor. Senin de bahsettiğin gibi işte doğal afet, savaş, taciz, fiziksel şiddet, trafik kazaları vesaire vesaire.
Hı hı.
Bunların hepsi bir travma sebebi. Eğer kişi psikolojik travma sonrasında yoğun bir kaygı, korku, işte üzüntü ya da işte çaresizlik gibi duygular yaşayabiliyor.
Ve ayrıca olayları hatırlamakta da güçlük çekebiliyor. İşte kabuslar görebiliyor, sosyal ilişkilerinde zorlanabiliyor. Bu durumda da kişi işlevselliğini, hayat kalitesini, işte yaşadığı o refahı e, etkileyebiliyor yaşadığı travma. Yani psikolojik travma tedavi, tedavi edilebilir bir durum tabii ki. Buradaki işte iyileşme kişinin olayları anlama, kabul etme ve oradaki on, e, olayların etkileriyle başa çıkma becerilerini geliştirmesiyle ilgili olan bir süreç. Çok sevdiğim bir görsel var. Böyle işte oradaki yaşanan travmayı siyah bir topa benzetiyorlar ve kavanozun içerisine koyuyorlar. Zaman geçtikçe oradaki acı sabit kalıyor. Acıda hiçbir değişim olmuyor ama kavanoz büyüyor. Yani bizim bu olayla baş edebilme şeklimiz büyüyor ya da gelişiyor. Acımız orada, acımız değişmediği bir şekilde duruyor. Yöntemimiz geliştiği için belki o olayla, o olayın varlığı bizi daha az etkiliyor. E, kolektif travma nedir diyecek olursak da aslında burada bir toplumun bireyler arasında paylaşılan işte bir ya da birkaç stresli olay e, sonrasında ortaya çıkan bir psikolojik durum. Bunlar ne olabilir? İşte yine savaşlar, doğal afetler, işte terör saldırıları, belki işte siyasi baskıla, zor, zorlamalar, göç, işte pandemi gibi salgın hastalıklar etkileyen konular. Ve bu noktada da yine toplumun refahını etkiliyorsa kolektif travmaya sebebiyet verebiliyor. Kolektif travmanın etkileri bireysel travmayla benzer aslında, çok bir değişiklik göstermiyor. Ee, toplumun üyeleri oradaki olayların etkisi nedeniyle yoğun bir kaygı, üzüntü, korku gibi duyguları yine hissetmeye devam ediyorlar. Toplumun kültürü, değerleri ya da yaşama şekli e, bu olayların etkisi altında kalabiliyor ya da değişkenlik gösterebiliyor. E, kolektif travma toplumun işleyişini ciddi şekilde etkileyebiliyor ve bu nedenle de olayların etkilerini azaltmak ve toplumun iyileşme sürecini hızlandırmak için toplumsal desteğe ve yardıma ihtiyaç duyuyor. Bunu bence hepimiz bu işte deprem olayında hissettik aslında. Orada işte koli paketlemeye gittiğimizde ya da bir şeyler olduğunu hissettiğimizde yardım et, yardım etmeyi hissettiğimizde ya da işte herkesin yardım ederken gördüğümüzde e, biraz daha iyi hissettiğimizi belki e, söyleyebilirim. Yani ben kendi adıma ve çevremde duyduğum insanlar adına bu şekildeydi.
Evet.
Toplum liderleri ya da işte sivil toplum kuruluşları, sağlık uzmanları toplumun bu süreçteki ihtiyaçlarını karşılamak için birlikte çalışmak e, gerekiyor ve bu çok kıymetli bir şey, birlikte hareket edebilmek. Neticesinde insan sosyal bir hayvan olduğu için topluluk içerisinde bir yer bulma ve yaşadığı olayı anlamlandırma ihtiyacı hissediyor. Burada kolektif travmanın etkileri azaltılabilir bir durumda. Toplumun iyileşme süresini de bu hızlandırabilir. Bu süreçte e, işte toplumun birlikte çalışarak, dayanışmayı, desteği arttırarak, toplumsal kaynakları kullanarak, bireysel ve toplumsal iyileşmeyi sağlamak için çaba sarf etmek çok önemli. E, bu bu arada böyle e, son işte yaşadığımız depremde e, şu anda biraz daha gönüllü ihtiyacının olduğuna yönelik işte ben paylaşımlar görmeye devam ediyorum. Yaşanan o olayla birlikte herkes ilk başta travma sahasına gitmek ister ama sonrasında biraz daha buradaki yardımlar azalıyor.
Hı hı.
Bunun bir süreç ve bunun bir periyot olduğunu düşünmek gerekiyor. Nasıl bizim bireysel kayıplarımızda oradaki işte acımız bir anda geçmiyor, bir anda bitmiyor. Aslında kolektif olarak yaşadığımız o travmanın acısı da hemen sonlanmıyor. Ee, ve tabii ki bu tür yaşanan travmatik olaylar toplumun belleğinde derin izler bırakıyor ve işte kolektif bir travma olarak da e, işleniyor. Bu travmatik deneyimler toplumsal hafızada varlıklarını sürdürüyor ve gelecek nesillere de aktarılabiliyor. O noktada belki şundan bahsedebilirim. İşte kolektif travma ve iyileşme kısmına değinebilirim. Travmatik anda da bildiğimiz üzere beyinde her şey işlenmiyor. Beyin kendini koruyabilmek adına biraz daha duygusal anlamdaki kısımlar işlenebiliyor. Burada da buradaki iyileşmeyi sağlayabilmek için de birlikte hareket etmek ve dayanışma, tekrar altını çizmek istiyorum. Ve işlenmiş travma, buradaki iş, travmayı işleyebilmek adına da sanat belki kullanılabilir. Özellikle dışa vurumcu sanatlar kullanılabilir. Çünkü bu noktada yaşanan duyguların dışa vurması konusunda yardımcı oluyor. Nasıl çocuklar oyun oynayarak oradaki olayları tekrar işleyip tekrar kendilerini anlatmaya çalışıyor. Bizler de belki yetişkinler olarak bir sanat eseri kaygısı gütmeden, ya ben kötü resim yaparım, işte ben kötü dans ederim demeden içimizde yaşadığımız o durumu, ihtiyacı dışa vurmak bize iyi gelecek olan şey ve tabii ki bunu toplumsal olarak da yapmak önemli olan kısım. Burada e, toplumsal bellek oluşturma noktasında da yardımcı oluyor tabii ki sanat eserleri. Bunun için hani böyle yaşanan özellikle soykırımlar sonrasında yapılan heykeller, anıt müzeler, bunlara çok iyi bir örnek. Benim yine bir eğitim sırasında sanırım duymuştum. Budapeşte'de de parlamento binasının önünde olan Tuna Nehri'nin böyle kıyısı boyunca dizilmiş demir ayakkabılar var. İkinci Dünya Savaşı'nda yaşanmış katliamı aslında simgeliyor oradaki ayakkabılar. Ve oradaki toplumun işte yasını tutmaya alan açıyor. Hem acıyı dönüştürmeye yardımcı oluyor hem de o yası işleme sürecine farkındalık çekmiş oluyor. Ee, siz de kendi pratiğinizde bunları deneyebilirsiniz. Ee, yaşanılan bu deneyimler toplumda açık bir şekilde konuşularak ya da bu olayların neden olduğunu, acıları paylaşarak ortak bir anlam yaratmaya çalışarak toplumda duygusal bir bağ kurmak aslında önemli.
Ama eğer bunu yapabilecek gücünüz dahi yoksa benim çok sevdiğim bir etkinlik var. Ee, ben zamanda kanser çocuklarla çalışırken e, yapıyorduk bunu. Küçük küçük bir kaygı kutusu oluşturabilmek. Bir kutu oluşturup onu istediğiniz gibi işte boyayıp desenler, desenler çizip içerisine sizi işte kaygılandıran, korkutan durumları e, o kutunun içerisinde bırakabilmek ve hayatınıza devam edebilmek. Çok minik bir pratik gibi gözüküyor ama ben işte özellikle pandemi döneminde böyle bunu deneyimledim e, ve bana iyi geldi. Deprem konusunda da böyle sanat pratikleri yine benim güçlendirici olarak gördüğüm kaynaklarımdan bir tanesi oldu. Böyle sona doğru yaklaşırken birkaç tane kitap önerisinde belki bulunabilirim. Bu konuyla ilgisi olan insanlar varsa Travma ve İyileşme, e, Judith Herman'ın kitabı. Bu kitapta böyle travmanın kişisel ve toplumsal boyutlarına odaklanıyor ve travma sonrası iyileşme süreçlerinde de önemli bir rol oynayan toplumsal dayanışmanın önemini vurguluyor. Bir diğeri de birçok benim de bildiğim psikoloğun e, başucu kitabı olan Beden Kayıt Tutar kitabı. Bu kitapta böyle travmaların ed- e, etkilerinin bedensel, zihinsel işte süreçlerini nasıl ele aldığını söylüyor ve kolektif travmanın nasıl tedavi edilebileceğine dair böyle ufak, ufak ipuçları da sunuyor. Senin böyle buraya eklemek istediğin bir şey var mı şöyle kaynak olarak belki?
Ee, Ben söylediklerine çok katılıyorum. Önce onu söyleyeyim. Ee, Burada sosyal ortamlarda işte belleğimizin nasıl etkilendiğinden bahsettik.
Hı hı.
Ama gerçekten dediğin gibi bu olayları işlemlemek için bir topluluk içinde bunları konuşmak, gerekirse baştan sona ne hissettiğinizi, ne yaşadığınızı anlatmak bence de çok işe yarar. Zaten belleğin en önemli işlevlerinden biri gelecek için bir takım dersler çıkarmak kendimize. Hani bu kişisel olarak da toplumsal olarak da. Burada da bence e, en önemli şey acının birleştirici gücünü kullanmak ve bundan yardım alarak e, birleşebilmek. E, benim de önereceğim kaynaklar var son olarak. Bu e, konuşmayı yaparken en çok yararlandığım kitap Hayatı Hatırlamak. Koç Üniversitesi yayınlarından çıkmış bir kitap. Bu biraz daha anlattığım araştırmaları içeren bir kitap. Bir de ben roman önermek istiyorum. En son okuduğum Zaman Sığınağı diye bir roman var. O da Metis'ten çıkmış. Bu da böyle biraz daha bellekle ilgili e, bilgilendirici bir şeyler değil de roman okuyup yine bu süreçleri anlamlandırmak isterseniz hem kişisel hem toplumsal nüanslar var içinde. Çok e, iyi geleceğini düşünüyorum onun da. Hatta oradan da küçük bir alıntı okuyabilirim. Bir toplum ne kadar çok unutursa birileri o kadar çok yedek bellek üretir, satar ve boşalan nişleri onunla doldurur.
Ee, böyle bir kısmı da var. Çok etkilemişti beni. Daha uzun aslında. <laughs> Kısaca okumak istedim.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Bilgilerin için çok teşekkürler.
Evet, evet, ben de çok teşekkür ederim. Senin dediğin kitapları da bakacağım. Ee, özellikle böyle roman okurken bu bilgileri edinmek ya da işte kendi deneyimimiz üzerinden görebilmek e, daha keyifli olabiliyor. O yüzden e, çok teşekkür ederim. Çok kıymetliydi bu bilgiyi paylaştığın için. Sanırım şimdi ne olacak podcast'in de sonuna geldik. E, bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.